Herkese selamlar, saygılar. Bütün Çorum halkımıza kampanyamızdan bahsetmek istiyorum. Albayrak Caddesi esnafları olarak bir karar aldık ve bütün ürünlerimizde farklı sektörlerde indirim yapma kararını aldıktan sonra bir kampanya başlattık ve bunu da halkımıza sunuyoruz. Halkımızın istifadesini sunuyoruz. Bütün Çorum halkını Albayrak Caddemize bekleriz. Farklı sektörlerde, değişik branşlarda indirimlerimiz var. Anneler Günü'ne kadar devam edecek bu indirimlerimiz için bütün Çorum halkımızı Albayrak Caddesi'ne bekleriz.
Peki bu indirim Anneler Günü geçtikten sonra da devam edecek mi?
Şu anda güzel tepkiler alıyoruz, olumlu tepkiler alıyoruz. İşlerimizde ve müşterimizde bir hareketlenme var, bir merak var. Bu tepki devam ederse, şu andaki ivmeyle devam edersek Anneler Günü'nden sonra devam ettirmeyi düşünüyoruz.
Evet.
Merhaba. Albayrak Caddesi olarak esnaf arkadaşlarla fikir birliği yaptık. Böyle bir balon sokağı yapalım dedik. Herkeste bir indirimler var. Herkesi Albayrak Caddemize bekliyoruz. %20, %25 olarak. Bütün dükkanlarımızı böyle bir şen şakrak yapalım dedik. Güzel oldu. Çok da güzel ilgi gördük. Müşterilerimiz olsun, esnaf arkadaşlarımız olsun. Gerçekten herkes mutlu oldu. Bütün esnaf arkadaşlarımı da bu şekilde etkinliğe de bekliyorum. Albayrak Caddesi olarak da herkesi selamlıyorum.
Çorum'a örnek olmuş oluyorsunuz.
Tabii ki.
Eyvallah.
Merhabalar, biz Çağla Çikolata olarak %20 indirime gittik Anneler Günü'ne özel ve tüm Albayrak'taki esnaflarımız da balonlarla süsledi. Onlar da %20 indirime gitti. Çorum halkını bekliyoruz.